Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda kapya biberli ve patlıcanlı karnıyarık yapacağız. Patlıcanlarımızı alaca soyduk. Tuz, tuzlu suda bekleteceğiz bir yarım saat kadar. Ve kapya biberlerimizin baş kısmını kesmeden ortadan yarıyoruz. İçerisindeki tohumunu çıkarıyoruz. Şöyle bir on beş dakika kadar tuzlu suda bekletebiliriz. Patlıcanımızın acısı çıksın, lokum gibi olsun. Karnıyarığımız için kıymamızı tenceremize aldık. Hiç yağ koymadan şöyle sulanıp suyunu çekene kadar kavuralım. Yağımızı sonra ilave edeceğiz. Kıymamız kavrulma aşamasına gelince yemeklik yağımızı koyalım. Yarım çay bardağı kadar. Soğan, sivri biber, maydanoz ve sarımsağımız var. Ekleyelim. Maydanozu son olarak ekleyeceğiz. Soğanımızı ekleyelim. Arkadaşlar, karnıyarıkta soğanı bol koyabilirsiniz. Daha da lezzet veriyor. Ve sarımsak.
Maydanozu daha sonra koyalım. Üçlü kavrulsun biraz. Güzel bir karnıyarık yapıyoruz. Kapya biberli karnıyarık. Patlıcan ve kapya biber karışık karnıyarık yapıyoruz. Alışılagelmiş değil kapra, kapya biberli karnıyarık, fakat süper oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Biraz da böyle kavuralım. Domates ve maydanozumu ekleyelim. Arkadaşlar ben salçayı içerisine koymuyorum. Suyuna sos olarak salçayı koyacağız. Salça bazı yemeklerin tadını bozuyor. Baharatımızı atalım. Kırmızı pul biber, acı veya tatlı isteğe bağlı. Ben acı atıyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ve tuzumuzu ekleyelim. Kavurmaya devam edelim. Karnıyarığımızın iç harcı bu kadar. Soğumaya bırakalım. Patlıcanlarımızı kızartalım. Patlıcan ve kapya biber. Patlıcanlarımızı kızartmaya başlayalım. Arkadaşlar patlıcan kızartırken bol yağda kızartalım. Bol yağda kızardığı zaman hiç yağ çekmez, aldığı yağ bırakır. Ne kadar az yağda kızartırsanız o kadar patlıcan yağı çeker. Patlıcanlarımızı şöyle bir iki çizik atalım patlamaması için. Ve kapya biberlerimiz yağımıza bırakalım. Güzelce kızartalım. Patlıcanlarımız da biraz büyük. Ne yapabiliriz? Ortadan kesebiliriz. Tüm kızartıp. Kızartmaya başlayalım.
Tamamen kızaran patlıcanlarımızı alıyoruz. Bakın arkadaşlar, hiç yağ çekmiyor. Kapya biberlerimiz haliyle kapya biber biraz sulu olduğu için iyice kuruladık ama biberin etli olduğu için suyunu bırakıyor. Kızartmaya devam edelim. Patlıcanlarımız kızardı arkadaşlar. Şöyle bir çatal yardımıyla şöyle içerisini açalım. Şöyle ezelim hafif. Çok az da bir patlıcanlarımıza şöyle tuz ekleyelim. Ve kırmızı kapya biberimize daha lezzet açısından kıymamızdan güzelce patlıcan ve kap-, kapya biberlerimizin içerisini dolduralım. Güzel bir karnıyarık yapıyoruz arkadaşlar. Böyle fırına vereceğiz. Kapya biberlerimizin de içerisine kıymalarımızdan ekleyerek doldurmaya devam edelim. Kapya biber, karnıyarık ve patlıcan karnıyarığıyla karışık. Karnıyarıklarımız fırına girmeye hazır. Misafir sofralarınızı süsleyecek bir yemek. Benim de misafirim var. Arkadaşlar, görseli de güzel olmanın, bir yemeğin görseli de güzel olmalı. Çok az, yarım kaşık salçamızı Kavurarak hafif su ekledik. Salçanızı da mutlaka kavurun. Hem midenizde yanma yapmaz, ekşime yapmaz. Eğer kavurmazsanız mutlaka midenizde ekşime yapacaktır. Yemeğimizin salçasını her zaman kavuralım. Birazcık yağda kavurduk. Bir e, su bardağı kadar suyumuzu ekleyelim. Kaynatalım. Karnıyarığımızın üzerine döküp fırına vereceğiz. Karnıyarığımızın suyunu verelim. Şöyle kenarlardan. Arkadaşlar her zaman için yemeğimizin suyunu üzerine dökmeyelim. Kenarlardan verelim. Yemeği haşlamış oluruz. Tadı eksilir. Evet, yemeğimiz fırına girmeye hazır. Kapya biberli, patlıcanlı karnıyarık. Fırında bir on beş dakika yeterlidir. Zaten kıyma kavrulmuş. Patlıcanlar kızarmış. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı paylaşmanızı isterim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Karnıyarığımızı fırına verdik. iki yüz derecede. En fazla on beş dakika yeterlidir.